Gibi duruyor.
Bitti. Ultim hazır. Spike'ımız düştü.
Ya Spike'ı bak işte gülüm.
Spike A'da düştü.
Heh.
Spike'ımız düştü.
Anam.
Bir düşman kaldı.
Gitti.
Helal.
Gitti.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Gitti.
Mermileri durduruyorum.
Öbürü nerede? Öbürü de gitti.
Hızlı bir...
Şimdi.
Neon var burada.
Öldü.
Dıdınt. Dıdınt. Diyor agam bütün körü.
Spike C'de düştü.
Oğlum bu adam daha eğim koy diyor bana ya.
Bir düşman kaldı.
Adios.
Ay.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Ultim hazır. Spike'ımız düştü. Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ah lan oğlum.
Spike'ımız düştü. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ya bokunu dökeyim, ben niye kör ediyorum? Allah'ım.
Toprağa dön.
Sage kaldır, duvar aç. Koş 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 koş, sol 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 sol.
Bariyer.
Lan sol. Adam duvarı kırdı.
Görevin daha
Adam duvarı kırdı, beni öldürecek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage Sage Sage.
Hedefi bu. Orada.
Asra gel, bokunu dökeyim gel.
A'da düşman.
Reis öldü. Spike. Spike ben.
Ah be, adamımız gitti.
Spike C'de düştü.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Senin için.
Sol üst, sol üst.
B'de düşman.
Oh.
Izdıraba gerek yok. Bir düşman kaldı.
Hazır. Dikkatimi dağıtmayın.
Zavallının tekisi.
Dolduruyorum.
Tamam güzel. Küre attın ki yani ben buradan operatör bakıyorum.
İçeri girerlerse smoke atacağım.
Ah, kızdım ama.
Anam can çektim yanlışlıkla.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Lan oğlum ne ağladı bu.
Spike A'da düştü.
Ah vuramadım be. Allahsız diyorlar.
Bir düşman kaldı. Spike A.
Bozdurdun oğlum.
Dikkat dikkat.
Reis gelsin de ben Reis'i keseceğim ya. Duvarı kırıyorlar. Duvarla ilgilen. Lan oğlum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak ya pezevenk.
Mermileri durduruyorum.
Lan oğlum bu duvar ne? Ben adamı göremiyorum.
A'lar A'lar.
Spike A'da düştü.
Al kapatır.
Şimdi çürü.
Arkalamasınlar.
Spike'ımız düştü.
Arkalamasınlar da biz önden gidiyoruz.
Spike A'da düştü. Spike bende. Geber.
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Üç can.
Aman! Allah'ım. Kimi çekti lan bizi? Spike halledin.
Av başladı.
Burada la.
Yok bir şey.
Adam gelmiş haberim yok ya. Ah yanlışlıkla ulti bastım.
Titriyecekler.
Ah, kızdım ama.
Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı.
Düşman görüldü.
Aldım. Geldi geldi, girdi girdi.
Side side.
C'de düşman.
Sabah. Ultim
Dödünt dödünt.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bak uzama gibi bir şart yok. Böyle bir şart söz konusu değil.
Teknolojiniz bitiyor. Savun.